Çekemiyorum. Zaten bütün gece ders çalıştım.
Oha! İnanamıyorum yalnız Pelinsu'nun ayakkabıları ateş ediyor.
İnanamıyorum. Pelinsu'nun ayakkabıları çok güzel.
Berke manita mı yapmış?
Berke'nin sevgilisi mi varmış?
Neyse ya. Ex'ten next olmaz zaten.
Neyse. Eski sevgiliyle tekrar sevgili olunmaz.
Ay neyse, ben de çıkıp ortamlara akayım bari.
Ben de dışarıya çıkıp eğleneyim.
Pardon, ben bir tane grande double shot, yok tek shot, laktozsuz sütlü, karamel macchiato, bol köpüklü, non-fat, duble karamel, americano shotlı, latte istiyorum. Aa, teşekkürler.
Pardon. Bir adet köpüklü kahve alabilir miyim?
Ay.